Kız perişanım perişan. Ölmüşüm yorgunluktan. Tipim başım kaymış. Kendimden geçmişim. Daha bir de bana trip atıyorlar. Diyorlar ki Kadir Bey bugün niye story atmadınız? Bismillah. Daha, daha gözümü yeni açmışım. Bak öyle ızıcık bir bardak çayımı içiyorum. Kadir Bey storylerinize kısıtlama mı geldi? Kadir Bey neden story atmıyorsunuz? Dün çarşı çarşı kim paylaştı? Kim gezindi? Hakkımı yiyorsunuz. Vallahi hakkımı yiyorsunuz bak. Saniyesini kaçırmadan her şeyi tek tek çekiyorum. Ama ben size de yaranamadım. Eee, dağlarda taşıyayım, gözleri yaşayayım. Dağlarda meşeyim, evlerde neşeyim. Eee. Kalktım. Ortalığı hızlıca toparladım. Çamaşırları çıkarttım makineden. Kurumuşlar, onları ütüleyeceğim. Ama vallahi bedenen çok yorgunum. O yüzden dedim ki az biraz kendime geleyim. Bir elim yüzüm tipim kaymış. Bir duşa gireceğim. Bir saçım başımı yapayım. Ayrıca sabahın körü diyorlar ya, benim demir tabağım bir de tahta kaşığım vardı. Niye baysın mare? Mari kız kardeş yukarıda var bir ton ütü isteyeyim yapamam anası kalkan bilmeyim. Hele tipime. Ne kadar zevkli bir oğlan.
O anlamda.
Bak kaç sene önce bunu ben almışım. Ne kadar zevkliyim. Bunun altı nerede? Pantolonda var mı? Bak gördün mü? Dün de, dün değil evvelsi günde bak. Bunu aldım. Ne kadar güzel. Nasıl bir zevk sahibi bir çocuğum ben.
Hayır oğlum gelinle beni ayır diyor.
Evet, sırf kavga etmeyin diye. <laughs> Ay bu iş çok zormuş.
Ben kavga.
Anayla hanımın arasında kalmak.
Ananın gönlü karının gönlü. Ama
Ay bak. Ama çok beğendim ben bunu. Gene ama ben ikinize de yaranam. Ay.
Duşa gireyim artık, saçım başım bir yapayım, bir kendime geleyim. Sonra şu mutfağın yerini silmem lazım. Çünkü uzaktan uzaktan izler görüyorum. Böyle gözüme gözüme batıyor.